Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi MEXC videosunu paylaşmıştım. Benim referans linkimden daha doğrusu iş ortaklığı program var. Bu programda olan üyelerin referans linkinden üye olan arkadaşlar 10 dolarlık bir vadeli işlemler bonusu alıyordu. Buna ek olarak arkadaşlar bu 10 dolar vadeli işlemler bonuslarını almaya başladı. Hatta kar yapıp da Telegram grubumuza çeken arkadaşlar da fotoğraf da attı, mesaj da attı. Şimdi emekçi arkadaşlar vadeli işlemlerde 1000 USDT'ye varan bonus dağıtıyor. Şimdi bizim burada bonus olarak kullanıcılara genel olarak YouTube ben kanalda bildiğiniz gibi yatırımsızlardan örnek vermeye çalışıyorum. Şimdi burada hem yatırımlı var hem yatırımsız var. Dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Şimdi 10 dolar benim linkimden kayıt olduğunuz için alacaksınız. Bu arkadaşlar MXC'deki adminlerin, yöneticilerin bize bildirdiği, sizlerin referans linkiyle kayıt olanların vadeli işlemlere gelip vadeli işlemlerdeki her şeyi onaylayıp aktif ettikten sonra 3-7 iş gününde, hafta sonlarını saymayın, 3-7 iş gününde arasında arkadaşlar bonuslar yatmaya başlıyor. Tabii ki bu bizim elimizde değil, onlar yatırıyor arkadaşlar. Bize söylenen bu. Şimdi topluluk ödülü var arkadaşlar. Telegram'a katıl ve Twitter'da takip et. Buradan arkadaşlar 2 USDT vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Bu bonusla arkadaşlar bir pozisyon açın. İkisinden takip edin. 5 USDT de buradan alın. Toplam 7 dolar da buradan alıyorsunuz. Bunlar yatırımsız, bak farkındaysanız yatırımsız. Burada Telegram'dan ulaşacağınız kişiler var. Hatta ben bunu size bir detaylı anlatayım. Şimdi dostlar burada para yatırımı ödülüyle başlıyor. İlk 300 dolar yatırımınıza 10 USDT, 500'e 20, 2000'e ise 40 USDT vadeli işlemler bonusu alıyor. Ayrıyetten 10.000 dolara kadar net para yatıranlara da rastgele kredi bonusu veriyor. Şimdi alım satım bonusu var. Alım satım bonusu da şöyle oluyor. En az 2000 USDT değerinde ilk vadeli işlemde diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Burada 2000 USDT'den kastı şu. Ben burada abi 100 dolarım var. 100 dolarla 10x işlem açtığım zaman ben 1000 dolarlık işlem açmış oluyorum. Yani 10 dolarla mesela 100x açıyorsunuz. Ya 10 ile 100'ü çarpın. Öyle öyle düşünün. Vadeli işlemleri de anlatacağım birazdan size. Burada 5000 dolara kadar hacim yaparsanız da 20 dolar. Aslında bu ikisi çok basit. 7 gün içinde 20.000 dolara kadar işlem hacminiz gelirse bir 10 ile 100 USDT arası vadeli işlemler bonusu alınıyor. Yani bayağı bir bonus dağıtıyor aslında. Burada Şimdi topluluk ödülünü söyledim. Bir de arkadaşlar davet ettiğiniz arkadaşınız KYC doğrulaması tamamlayıp en az 1000 dolar değerinde işlem yaptığında 10 USDT vadeli işlemler bonus kazanın diyor. En fazla 820 dolara kadar kazanabilirsiniz diyor. Burada iletişime geçmeniz gereken Türk adminler de burada yazıyor. Şimdi etkinlik notlarında vadeli işlemler bonusu 30 gün geçerli. Ödüller almak için arkadaşlar bu arkadaşlara ulaşın. KYC doğrulaması falan tamamlamak gerekiyor. Bunlarla alakalı tüm bilgileri arkadaşlar vermişler zaten. Bir de ödüller almak için kayıt formu var. Burada formu da doldurmayı unutmuyorsunuz dostlar. Şimdi bu çaylak ödüllerinin ben linkini sizin için, yani özellikle şu 7 dolar alın diye paylaşacağım. Tabi burada para yatırma bonusları ve işlem hacmi bonuslarını da almak isteyen arkadaşlar alabilirler. MEXC büyük bir borsadır arkadaşlar. Şimdi ben geçen 10 dolarlık 25 Şubat'ta paylaştım. Dedim ki 3-7 iş günündeydi. Şimdi bonus geldi, teşekkür ederim. Kar yaptım, nasıl çekerim, acil cevap. Şimdi bir arkadaş da 8 saat önce 10 gün önce oldu halen gelmemiş demiş. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar yatıyor. Ya zaten yatan arkadaşlar Telegram'a da atıyor. Bu 10 dolar ayrı. Şimdi diyeceksiniz ki usta benim ben neden bu benim referansımdan kayıt olanlar neden alamıyor? Arkadaşlar kayıt olup KYC yaptıktan sonra bak şuraya gelin. MEXC ajans programı var. Bununla alakalı bir video da çekebilirim aslında. Buraya gelin arkadaşlar. Buraya bir başvuru yapın. Burada bir başvuru formu var. Bak hemen başvurun diyor ya. Burada hemen başvuruna KYC'niz onaylandıktan sonra kaydolun abi. Hemen başvurun deyin. Ortaklık programına seçilirseniz sizin referansınızla kayıt olanlarda 10 USDT vadeli işlemler bonusu kazanacaktır. Şimdi şöyle MEXC'de ana sayfaya geldiğiniz zaman türev işlemlerde vadeli işlemler piyasaları var. Buraya tıkladığınız zaman burası açılacak. Burası açıldığı zaman her gelen şeyi onayladıktan sonra vadeli işlemleri MEXC'de onaylamış oluyorsunuz. Yani bunu yapmanız şart arkadaşlar. Burada sizin arkadaşlar işte long, short, izole olarak işte izoledir, çaprazdır. Buradan işlem açabiliyorsunuz. Vadeli işlemleri bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Vadeli işlemler risklidir arkadaşlar. Atıyorum buraya örnek vereceğim. 10 dolarlık bir işlem açtık ve ben 20x açtım. Risk almak istedim. Arkadaşlar 20x açtığım zaman %4 artarsa bak %4'te 20, 40, 60, 80 oluyor değil mi? %5 de arttığı zaman ben %100 kazanıyorum. Yani 10 dolarım 20 dolar oluyor. Yani en basit örneği vadeli işlemlerin bu. Vadeli işlemleri ekstra bir şekilde anlatmayacağım. Vadeli işlemlerle alakalı benim Crypto Aty YouTube sayfama geldiğiniz zaman şurada vadeli işlemler kullanım rehberi var. Burada sizin için yararlı siteler, nasıl kullanılır vadeli işlemler. Bununla alakalı ben video çektim. Buradan takip edebilirsiniz. İşlem bu kadar basit de. Şöyle Crypto Aty YouTube sayfama geldiğiniz zaman Sabitlenen tweet'i RT ve like atan arkadaşlardan bir kişi arkadaşlar 20 veya 30 USDT değerinde bir bonus gönderimi sağlattıracağım. Bunu RT atıp like atarsanız gerçekten sevinirim. Linkini bırakacağım. Muhtemelen 50 USDT bonus diyelim. Ben 50 USDT bonus ayarlamaya çalışacağım. Sizden ricam Twitter'da takip edip sabitlenen tweetimdeki tweet serisine komple arkadaşlar RT atmanız. Şöyle sabitlediğim tweetler var ya. Şunlara böyle sıralı RT atmanız benim için, like atmanız yeterlidir. Videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.